Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Türkiye'nin yüksek kalkınma hikayesini gerçekleştirecek, sağlayacak olan yüksek teknolojiye yatırımı, inovasyonu ve dijitalleşmeyi konuşacağız. İş dünyası, Türk iş dünyası dijitalleşmenin neresinde sürecin? Tüm bunları bugün değerli bir konuğum, Türk İş Dünyası'nın çatı kuruluşu TÜSİAD'ın Yönetim Kurulu üyesi ve TÜSİAD Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Başkanı Perihan İnci ile beraber masayı yatıracağız. Perihan Hanım, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle TÜSİAD'ın dijitalleşmeye yönelik vizyonu nedir? Bu kapsamda neler yapılıyor? Dijital Türkiye Yuvarlak Masası'nın ne yönde çalışmaları var diyeyim ve sözü hemen size bırakayım.
Evet, TÜSİAD çok uzun süredir, uzun senelerdir herhalde en az 10 sene oldu dijitalleşme üstüne ve bu konudaki dijital dönüşüm üzerine çalışmalar yapıyor ve bir bununla ilgili de özel Dijital Türkiye Yuvarlak Masası yapılanmanın içinde yer alıyor. Dolayısıyla tabii bu konuda hem üyelerimizin hem de Türkiye'nin genelinde sanayinin dönüşümü, dijitale uyum, teknolojilerin kullanımı iş hayatında ve giderek kendi hayatlarımızda bu dönüşüme uyum sağlamayı, ayrıca yeşil dönüşümde kullanılan teknolojilerin ne şekilde kullanılacağı, diğer masalardaki dijitalle ilgili çalışmalar, yani bu girişimcilik dünyası olabilir, eğitim olabilir, her tür konudaki bu koordinasyonu sağlıyoruz biz Dijital Türkiye Yuvarlak Masası'nda. Tabii ayrıca Avrupa Birliği'nde çıkan regülasyonlara uyumumuzla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Onların neresindeyiz, ne gibi önlemler almamız lazım. Onlar da bizim çalışmalarımız arasında yer alıyor. Ayrıca 2018 senesinde başlattığımız bu konuda farkındalığı yaratmak için sanayide dijital dönüşüm programımız var. TÜSİAD SD Kare olarak adlandırıyoruz bunu. Orada da teknolojiye ihtiyacı olanlarla startupları, bu konuda ürünü olan, çözümleri olan firmalarla bir araya getiriyoruz ve birlikte çözüme ulaşmalarını ve verimliliğin artışı ile ilgili çalışmalar ya da teknoloji üstüne birlikte çalışmalar yapmalarını sağlıyoruz.
Şimdi iş dünyası açısından hangi teknolojiler ön plana çıkıyor bunu soracağım ama öncesinde bir parantez de açmak istiyorum. TÜSİAD olarak Dijital Türkiye Konferansı'na ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
Buradaki içerik, ana tema ne hedefliyorsunuz bu konferanstan? Yurt dışından özellikle uzman isimler gelecek yapay zeka konusunda, onu da bekliyorum.
Şimdi bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Dijital Türkiye Konferansı'nın artık bir marka oldu. İlk 2 sene pandemide başlamıştık ve pandemi ortamında gerçekten çok faydalı Bir tam da içine düştük diyelim pandemi döneminde çok faydalı bir açılım yapmış olduk. Bu sene temamız dönüşen rekabette yıkıcı güç diye temayı aldık. Bu temanın altında tabii ki odaklandığımız konu yapay zeka. Yapay zeka teknolojilerinin rekabete, iş dünyasına ve ülkelerin rekabetine nasıl bir etkisi var? Bunu masaya yatırıyoruz. Bu sene çok yoğun ve çok değerli konuklar var. Yabancı konuklarımız var. Yani bir dünya vizyonu edinmeye çalışacağız hep birlikte. Paul Donovan, UBS Başdanışmanı bizimle olacak. Ekonomi ve dijitalleşmenin ilişkisi üzerine konuşacak. İki duayen ismimiz Sabancı Yönetim Kurulu üyesi ve CEO'su Cenk Alper'le, Koç Holding CEO'su ve Yönetim Kurulu üyesi Levent Çakıroğlu bizlerle olacak. Silikon Vadisi Ağı Başkanımız, TÜSİAD'ın bir silikon ağı var ve onun başkanlığını Sayın Ayşegül İldeniz yürütüyor. O iki konuyla, çok iki değerli konuyla bizimle olacak. Oracle'dan Aylin Uysal ve Profesör Doktor Arif Karabeyoğlu Delta Uzay'dan. İkisi de bize bir açılım getirecek. Ve London Business School'dan Michael Davis bize tehditler ve fırsatları anlatacak. FIBA Bank Genel Müdürü, Yönetim Kurulu üyesi Ömer Bey var. Ömer Mert Bey, finanstaki yeni iş yapış modellerini ve buradaki yapay zekanın etkilerini bizimle konuşacak. İnsan kaynağı ve yetkinlikler çok önemli biliyorsunuz Hande Hanım. Orada da Doktor Tarık Qureshi, Odgers and Berndtson'ın uzmanı, o bizimle olacak. Yani saymakla bitmiyor. <laughs> Bayağı yoğun.
İşin odağında ancak yapay zeka ile şekillenecek.
Evet. Yapay zeka var. Evet.
Peki Türkiye'deki özellikle dijitalleşme neden önemli? İş dünyası açısından evet farkındalık var ancak sürecin neresindeyiz? Ve şunu da sormak istiyorum. Teknoloji ekosisteminin güçlendirilmesi, katma değerli ürün üretim ve ihracat noktasında. Şimdi TÜSİAD, Türkiye gayri safi yurt içi hasılanın %80'inden fazlasını gerçekleştiren bir çatı kuruluştan bahsediyoruz. Dolayısıyla yapay zeka buraya odakladığımızda yapılan verilen destek ve teşvik mekanizmalarındaki politikalar nasıl olmalı? Orta vadeli planı bu kapsamda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Şimdi tabii Türkiye'de teşvik mekanizmaları ve finansa erişim, yani bu konuda çok gerçekten kamu oldukça iyi teşvikler veriyor. Fakat buradan bir sonuç alamıyoruz. Teşvik mekanizmalarının hem orta vadede de planda da yer alıyor olması tabii çok memnuniyet verici. Bu teşvik mekanizmalarının sadeleştirerek daha sade ve hedefe odaklı olması lazım. Çünkü teşvikler var. Bunun kamu da farkında. Zaman zaman istişarelerde de bunu konuşuyoruz. Fakat çıktıyı alamıyoruz. Şeyden gelen çalışmalar, özel sektörde baktığınızda Ar-Ge'nin payı %22'lerden 10 senede %66'ya çıkıyor. Yani özel sektörün Ar-Ge'ye ayırdığı payda. Ama sonuçlar maalesef bizi istediğimiz yere götürmüyor. Dolayısıyla farklı bir yaklaşımla bakmamız lazım olaya. Bir de tabii burada tüm sistemin birbirini desteklemesi lazım Hande Hanım. Yani gerek kamudaki bakanlıklar ya da yetkili mercilerin birbirini destekleyen programları birbirini destekleyecek şekilde dizayn etmesi çok önemli. Ve bunun arkasında tabii ki sadece teşvik yetmiyor ya da sadece ekonomik bir takım şeyler yetmiyor. Bizim yapısal olarak da eğitimde, hukukta da bir altyapı yapmamız lazım ve bunun yanında bir de riskleri <laughs> göz önüne almamız gerekiyor. Çünkü çok ciddi riskler de var. Bu riskler konusunda da önlemler ama bunu böyle bir en üst merciden bir koordinasyonla aşağıya inecek şekilde bir dizayn gerekiyor. Orta vadeli planda da bunun ipuçlarını görüyoruz ama birazcık daha detaylı bir çalışmaya ihtiyaç olduğunu inancındayım ben.
Geçtiğimiz haftalarda <clears throat> Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in de bir açıklaması olmuştu. Özellikle girişimcilik ekosisteminin için farklı bir yatırım enstrümanlarını hayata geçireceklerini söylemişti. Sizin de bu yönde geçtiğimiz yıllarda TÜSİAD olarak bir raporunuz vardı. Özellikle teknoloji yatırımlarına yönelik bir finansman modeli.
Evet.
Belki bu bununla örtüşüyor mu? Buna ilişkin bunu nasıl karşıladınız onu da sormak istiyorum.
Şimdi biz geçen sene Türkiye'nin ikinci yüzyılında yüksek teknoloji hamlesi diye, eylem planı diye bir rapor yayınladık. Bunun ilk maddesi biraz önce söylediğim gibi en üst düzeyde koordinasyon. En önemli ve üstünde çalıştığımız bu senede başlıklardan biri de finansmana erişimde bir şey olması ve bunun bir bankacılık sistemi gibi olabilir diye, hatta daha kolay anlaşılabilmesi için nasıl Ziraat Bankası zamanında tarımı desteklemek için kurulmuş bir banka, buna benzer sadece teknoloji odaklı ve dijital dönüşümü destekleyen, özellikle KOBİ'lerin bu konudaki, çünkü tarımda da siz aslında çiftçiye ve çok olanağı olmayan şeye krediyi vererek orada devamı sağlıyorsunuz. Aynı şekilde teknolojik gelişime ihtiyaç ve dönüşüme ihtiyaç duyan KOBİ'leri kolaylayacak bir finansman. Aynı mantıkta bir finansman sistemi. Bununla ilgili çalışmaların olduğunu duymak tabii ki çok memnuniyet verici.
Ve Ar-Ge inovasyon. Bu noktada özellikle finansman kısmını söyledik ve diğer bir ayağı da bu kısmın sizin de dediğiniz üzere eğitim ve buna bağlı da insan kaynağı. Nitelikli iş gücü kapsamında Türkiye'de arz ve talep dengesizliğinin aşılması yönünde neler yapılmalı? TÜSİAD olarak çalışmalarınız var mı? İş gücü politikaları nasıl dizayn edilmeli? Bu konuya yakın yaklaşımınızı da almak isterim.
Evet, bu tabii en önemli konulardan birisi. Çok önemli bir konu. Teşekkür ediyorum bu soru için. Şimdi biz geçtiğimiz hafta eğitimle ilgili geleceğimiz için eğitimi birlikte konuşmak diye bir konferans yaptık. Yarım günlük. Burada PISA sonuçlarını akademisyenlerle tek tek başlıklarda alarak bir baktık. Şimdi burada alacağımız yollar var. Mesele şu değil, ne yapıldı, ne yapılmadı eleştirmek ya da bunun üstünde tartışmaya girmek değil. Önümüzdeki ihtiyaçları iyi belirleyip fırsat alanlarımız var. Çok güzel PISA sonuçlarında çıkıyor bu. Bir de tamamlamamız gereken ihtiyaçlarımız var bu yolda. Bunları iyi tespit edip yol almamız gerekiyor. Mesela PISA'da tabii biz bir üniversite sıralamalarını falan biliyoruz genelde. Ama işte öğretmenin iyi olma hali, öğrencinin iyi olma hali gibi başlıklar var. Ya da çocuğun ve bu bütün dünyayı kapsıyor bildiğiniz gibi bu araştırma. İşte bir sosyal ekonomik yapıyı buradan alırsak biz nereye geliyoruz? Türkiye'nin nasıl bir potansiyeli var? Onu görebiliyoruz. Şimdi bu bağlamda bakıp eksiklerimizi iyi tespit ederek, fırsat alanlarını da belirleyerek çok ciddi bir eğitim hamlesi, yani bunu gene TÜSİAD yıllardır söylüyor. Gerçekten teyakkuza geçmemiz lazım. Çünkü eğitim konusunu halledemediğimiz zaman Ne kadar teşvik versek de, ne kadar ne yaparsak yapalım tıkanıp kalacağız. Çünkü bunu yaratacak. Sonuçta Ar-Ge departmanlarında çalışacak olan, yani bilime dayalı teknolojiyi üretecek olan sonuçta insan kaynağı. Dolayısıyla bizim burada kamunun devlet politikalarında tabii ki muhteşem bir çaba var ve bu konuda şey yapmak istiyoruz ama o da aynı teşvikler gibi yol alamadığımızı görüyoruz. Farklı bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü dünya çok hızlı değişiyor ve biz teknolojiyi henüz eğitim seviyesine taşıyabilmiş değiliz. Yani teknolojiyi eğitim seviyesine taşıyıp bunu kullanmayı bilen, anlayan ve bundan üretim yapan, işte yapay zekayı çok net kullanabilecek nesiller yetiştirmemiz gerekiyor. Ne yazık ki burada biliyoruz ki bir miktar gerideyiz. Bu açığı hızla kapatacak. Sadece meslek siteleri çok önemli. Bizim bu konularda çalışmalarımız var. Yani mesleki eğitimin önemini de çok vurguluyoruz. Hem işte hem okulda olmayı, çünkü ne işte ne eğitimde olmayan bir gençliğimiz var. Bunların hem işte hem eğitimde olmasını sağlamamız gerekiyor. TÜSİAD'ın bu konuda farkındalık yaratmak açısından hem raporları hem çalışmaları var. Yani görüş de bildiriyoruz çoğu zaman. Ama sanki çok daha fazlasına el birliğiyle konsantre olmamız lazım.
Şimdi ben bu işin biraz da yine bir startuplar kısmına girmek istiyorum. TÜSİAD'ın SDKR'de başta olmak üzere girişimcilik ekosistemini destekleyen platform yapıları da mevcut ki konferansta da siz ona yer açmışsınız yine.
Evet.
Burada Türkiye'deki startupların doğru yatırımcılarla uluslararası alanda da rekabet güçlerini artıracak, uluslararası alan yurt dışında da demo day'lerde işte bulunmalarını sağlayacak yapılarda siz bu sistemi nasıl görüyorsunuz? Hani üniversite sanayi işbirliği burada belki melek yatırımcılar arasındaki bu üçgen tam anlamıyla sağlanabiliyor mu? Bu koordinasyon açısından daha sağlıklı sürdürülebilir kılmak adına neler yapılmalı?
Şimdi tabii biz startuplara özellikle bu TÜSİAD SDKR programıyla çok, yani buna bir platform yarattık ve işletmelerde ihtiyaç duyulan o teknolojik çözümleri yapabilecek startupları ön plana çıkardık ve eşleştirdik. Program 6. senesinde ve çok başarıyla yürüyor. Şu anda 2400 aşkın tedarikçi var, teknoloji üreten firma. 1100 küsur bunu kullanan gene büyük sanayi firmaları var ve de pek çok çözüm üretildi 6 senede. Ancak şimdi Sanayi ve sanayinin teknoloji firmaların, startupların ve üniversitelerin işbirliği çok önemli. Çünkü o gençler üniversiteden yetişiyor ve üniversitelerin desteği ve bu konudaki çalışmaları, işte mentörlük olsun, o konuda yaratılan ekosistem olsun, çok önemli. Gençlerin bunun içinde yetişmesi, bunu soluyarak eğitilmesi çok önemli. Bir de zaten startup olmuş ama bir takım eğitimlere ihtiyacı olan gençlerimiz var. Gene bu bağlamda bunun ele alınması gerekiyor. Şimdi burada ihtiyaç, yani baktığımızda çok güzel gene üniversitelerimizin çalışmaları var. Gençleri destekleyen platformlar var. Ama bunları dışarıya taşıyalım dediğimizde biraz ağır davranıyoruz. Son zamanların, son birkaç senenin çok uzun zamandır var ama hızlanmasını görüyoruz. Beyin göçü denen bir şeyimiz var. Yani gençlerimizi kaybediyoruz çünkü başka devletlerin bu konudaki politikaları buraya geliyorlar, bu gençleri görüyorlar. Yani oraya gitmesini beklemiyorlar. Türkiye'deyken bulup götürebiliyorlar. Firma olarak götürebiliyorlar. İşte şahıs olarak götürebiliyorlar. Dolayısıyla buradan ve çok başarılı programlar var. Fransa'nın, İngiltere'nin bu konuda olan merkez ve de başarıyla yürütülen programlar var. Biraz bunları da göz önüne alarak benzer çalışmaları bizim de yapmamız gerekiyor. Yani bir unicorn hedefimiz olmalı. Fransa böyle yaptı, şu kadar unicorn yapacağım, şu kadar senede dedi ve o hedefe doğru yürüdü. Bizim de bunları teşvik eden Türkiye olarak, yani Türkiye'den koparmadan yurt dışına götürebileceğimiz ve belki de pandemi zamanında oldu bu. Bununla ilgili, teknolojiyle ilgili beyinleri Türkiye'ye çekebileceğimiz bir tersine göç durumunu yaratacak yapılara ihtiyacımız var. Bunları da hızla çoğaltmamız. Çünkü şöyle oldu, bunu bir huni gibi düşünürsek o pipeline'da çok firmamız, gerçekten ben içinde de yakından ilgiliyim, çok değerli startuplarımız var. Scale up olmuş şirketlerimiz var ama bu firmalarımızın finansman yönetimi ve de iş yönetimi bilgisi yok. Onlar şeyi üretiyorlar çok güzel ama bunu pazara çıkarmak Ve pazarlamak ayrı bir <laughs> bilgi. İşte bu şeyi sağlarsak, koordinasyonu sağlarsak ben çok muhteşem sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum.
Evet, son dakikalarımız içerisinde ben dijital, yine TÜSİAD'ın Dijital Türkiye Yuvarlak Masası'na ilişkin bir bilgi almak isterim. Geleceğe yönelik ne gibi çalışmalarınız var? Bunlardan da biraz bize ufak bilgiler paylaşabilir misiniz?
Şimdi geleceğe dönük tabii ki malum dünyada bir böyle çok da sevimli olmayan bir dönemden geçiyor. Yani teknolojinin hızlanmasıyla böyle bir kaotik bir ortama girdik. İşte siber saldırılar, veri güvenliği falan gibi konular var.
Çok öne çıkıyor.
Evet, çok yani bu konular gerçekten hassas konular. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bir rapor hazırlığı içindeyiz. Bunu Dijital Türkiye Konferansımızda da bir slotumuz var. Ne gibi yani hem 2025'te Türkiye'nin yeri, yani globalde nasıl bir gelişme gidiliyor dijitalde, biz burada nasıl bir yer alıyoruz? Bunlarla ilgili bir raporumuz olacak. Çünkü bizim tabii iş dünyası olarak en büyük şeyimiz görülebilir, tahmin edilebilir bir şeyde olmak, ortamda olmak. Çünkü plan, program yapabilmeniz için buna ihtiyacımız var. Bunu tabii dünya genelinde neredeyiz, neresindeyiz, rekabetin de neresinde, rekabetçiliğimizi kaybediyoruz hızla. Bunu da koruyabilmek adına neler yapmamız gerekiyor, ona konsantreyiz. Son Draghi raporu yayınlandı biliyorsunuz. Avrupa'nın rekabetçiliği üstüne bir rapor. Bu raporun ciddi sonuçları olacak. Çünkü Avrupa'da bulunduğu yerin çok parlak olmadığını bu raporla masaya yatırıyor ve bir takım değerlendirmelerde bulunuyor. Dolayısıyla biz bu raporun sonucunda Avrupa ülkelerinin alacağı, atacağı adımları mercek altına alacağız. Ve her zamanki gibi biz Dijital Türkiye Yuvarlak Masası olarak TÜSİAD'ın içinde bu dönüşümü hızlandıracak bir takım projelere imza atma şeyimiz var. Startuplar girişimcilik tarafında tabii ki bu sene Dijital Türkiye Konferansı'nın altında da bir özel yer ayırdık onlara. Öğleden sonra ve bütün gün sürecek bir şeyde onlar da çok önemli. Onlarla ilgili girişimcilik yuvarlak masamızla birlikte ortak çalışmalarımız olacaktır. Bu minvalde gideceğiz. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Ben de yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı özellikle Türk İş Dünyası'nın çatı kuruluşu, yani TÜSİAD'ın bu anlamda dijital yuvarlak masasının gerek çalışmaları ve bu dediğiniz üzere Uluslararası alanda rekabet gücünü kaybetmemek adına bu yapay yüksek hızda evrilen teknoloji yatırımları trenine Türkiye'nin de binmesi gerek. Bu eğitimden girişimcilik ekosistemine, finansal alandaki destek ve teşviklere varıncaya dek hepsinin bir koordinasyon içerisinde bu sürecin yönetilmesi gerekliliğini vurguladınız. Çok çok teşekkür ediyorum ben de. TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ve Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Başkanı Sayın Perihan İnci konuğumuzdu. Böylelikle bir gündem teknolojiyi daha bu haftalık burada noktalarken gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.